Merhaba, Bilgi Arşivine hoş geldin. Bugün seni Rönesans'ın dahi isminden, Leonardo da Vinci'den bahsederek kısa bir zaman yolculuğuna çıkaracağım. Ressam, heykeltıraş ve mühendis olmasının ötesinde o, insanlığın geleceğini de kağıda döken bir mucitti. Şimdi, pek az kişinin bildiği 5 inanılmaz icadına yakından bakalım. Hazırsan başlayalım. Birinci icat, zırhlı savaş aracı. Da Vinci'nin çizdiği bu araç, günümüz tanklarının atası sayılıyor. Konik bir gövdeye sahip, dışı metal levhalarla kaplıydı ve her yönde ateş edebilen toplarla donatılmıştı. İçerideki askerler pedallı bir mekanizmayı çevirerek aracı hareket ettirecekti. Fakat Leonardo, planlara kasıtlı bir dişli hatası koymuştu. Böylece tasarım, yetkisiz ellerde asla çalışmayacaktı. Dahinin ileri görüşü, savunma ile güvenlik arasında ince bir çizgi çiziyordu. İkinci icat, piramit şeklinde paraşüt, yeterince geniş bir kumaş parçası insanı gökyüzünden zarar görmeden indirebilir. Bu söz, 1485 tarihli not defterlerinden. Tasarladığı paraşüt, köşeleri birbirine iplerle bağlı piramit biçimli bir çerçeve taşıyordu. Yaklaşık 5 asır sonra, 2000 yılında bir mucit bu modeli gerçek malzemelerle test etti ve güvenli şekilde yere indi. Leonardo'nun fikri, aradan geçen yüzyıllara rağmen havacılığın sağlam temellerinden biri olarak hala ayakta. Üçüncü icat, Mekanik Şövalye. 1495'te çizilen bu mekanik adam, tarihin ilk robot tasarımlarından sayılır. İç içe geçmiş kasnaklar ve makaralarla kollarını, bacaklarını, hatta başını hareket ettirebiliyordu. Hatta oturup kalkacak esnekliğe sahipti. Leonardo, insan anatomisini inceleyip mekanik parçalara uyarlayarak o gün için imkansız görüneni kağıda döktü. Bugün robotik bilimi onun attığı bu temeller üzerinde yükseliyor. Dördüncü icat, su altı solunum cihazı. Denizlerin gizemi Leonardo'yu da cezbetmişti. Deriden yapılmış maske, burundan çıkan hava kabarcıklarını engellemek için supaplı bir sistem, bambu borularla su yüzeyine bağlanan hava kesesi. Hepsi ayrıntılı eskizlerde mevcut. Notlarında, dalgıçların düşman gemilerinin altına gizlice girip sabotaj yapabileceğinden söz eder. Modern dalış ekipmanlarının ilkel atası sayılan bu tasarım, savaş teknolojisi ile keşif tutkusunu buluşturuyordu. Beşinci icat, ornitopter kuş kanatlı uçan makine. Leonardo'nun en ünlü hayali belki de uçmaktı. Ornitopter, kuş kanatlarının çırpma hareketini taklit eden bir araçtı. Pilot, pedallarla kanatları yukarı aşağı indirerek havalanmaya çalışacaktı.
Gerçek uçuşa geçemedi, ancak aerodinamik ilkelerin anlaşılmasına büyük katkı sağladı. Bugün helikopterlerden dronelere kadar pek çok hava aracında bu erken dönem fikirlerin izlerini görmek mümkün. İşte bu 5 dahiyane icat, Leonardo da Vinci'nin sınırsız hayal gücünün yalnızca küçük bir bölümünü oluşturuyor. Belki de günümüz teknolojilerinin tohumları o defter sayfalarında filizlendi. Peki seni en çok etkileyen icat hangisi oldu? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutma. Bu videodan keyif aldıysan bilgi arşivine abone ol ve bildirim zilini aç, böylece her yeni keşifte ilk sen haberdar ol. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, merakla kal, bilgide buluşalım.